Bak Hacı Bektaş-ı Veli diyor ki eline, beline, diline hakim ol diyor. Kendisinden önceki beline hakim olamadı, gitti. Hala bu medya, hala bu siyasiler bunun için ne diyorlar biliyor musun? Böyle bir hareket için insanın özeline karışıyorlar diyor. Ya kendi eşiyle mi bir şey oluyor da özeli oluyor? Son zamanlarda Sayın Bahçeli de çıkmış. AK Parti iktidarı diyor, insanların özeline giriyor diyor. Niye? Çünkü kendi adamlarının da bu tür kasetleri çıkmaya başladı. O da rahatsız olmaya başladı. Bırakın sosyal medyada, iğrenç internet sitelerinde kasetlerinin içinde onlar boğulsunlar. Bırakın o kaset montajcıları, o itibar suikastçıları Müslümanlara beddualar etsinler. Biz bedduaya lanet, duaya evet diyeceğiz.